Değerli komşular merhaba. Halden harika ürünler geldi. Lüks kiraz, akça armut, lüks çilek, yassı şeftali, şeker gibi kayısı, daha doğrusu şekerpare de diyebiliriz. İçi siyah e, angelika erik, şeftali, siyah üzüm, nektarin. Bu küf değil, yanlış anlaşılmasın. Rengi. Kavun çeşitlerimiz, karpuzlarımız, süt mısır, yeşil elma, iri avokado, hafif yumuşamaya başlamış, yemek kıvamına doğru geliyor. Taze mantarlarımız, sıkmalık portakal, yeşil erik, aile saadetinize katkı sağlayacak harika bir çalı fasulye, pembe domates her zamanki gibi harika, bezelye ve barbunya, meyve niyetine yenebilecek güzel havuç, lif domates, kokteyl domates, çiçeği burnunda salatalık, patlıcan kabak taze, dolmalık biberimiz güzel, İthal muz, yerli muz, yerli muz bugün geldi, acı biber, köy biberi, kapya biber, kuzu kulağı, dereotu, maydanoz, semizotu ve roka taze geldi. Yine göbek taze geldi. Kıvırcık taze geldi. Patates ve soğanımız var. Cevizli Maraş sucuğu, siirt fıstığı, simit ve az miktarda poğaça açma. Siparişlerinizi bekliyoruz. Teşekkürler.